Water, earth, fire, air.
Hey guys, ben Ege ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, daha önceden kanalımı takip ediyorsanız son hava bükücünün benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuzdur. Eğer beni ilk defa izliyorsanız Avatar'la ilgili daha birçok videom var. Onu şurada veya şurada bir yerde oynatma listesi olarak bırakırım. Ama bir, bir buçuk aydır Disney ile ilgili içerik sayısını arttırmıştım ve Avatar'la ilgili içerik çekme kararı aldım. Nasıl sinek geldi. Çocukluğumdan beri ben şey konusunda kararsızdım. Hangi elementi daha çok sevdiğimden ve hangi elementin bir dövüşte, bir versus'ta bükücüyü daha öne taşıyacağından. Ateşi de seviyorum, havayı da seviyorum, toprağı da seviyorum. Yıllardır boş vakitlerimde falan aklıma geliyor. Ay olmadı, bu salak cümlesi gibi oldu. Ama son iki aydır kararımı verdim. Benim en sevdiğim element toprak. Toprak kendi altında da farklı stillere ayrılıyor. Lav bükme, kum bükme, metal bükme. Bu videoda ise ilk üç sezondaki en güçlü on toprak bükücüden bahsedeceğim. on numarada seride çok kısa bir süre yer almış Sandbenders'tan, yani kum bükücülerden bahsedeceğim. Dizideki dört ana bükme türü oldukça basitti. Hava, su, toprak ve ateş. Bununla birlikte şov boyunca yetenekli bükücülerin yeteneklerini bir adım ileriye taşıyan elementlerini farklı varyasyonlarını manipüle edebilmeleriydi. Bu örneklerden biri de çölde yaşayan ve Sand Sailors denilen kum denizcilerini ileri itmek için kum kasırgalarını üreten bir kabileydiler. Yetenekleri oldukça havalı ve cool'du. Appa'yı çaldıkları için onlara hala sinirliyim. O yüzden listenin en sonundalar. dokuz numarada ise Haru var. Kendisini en son yeni bıyığı ve keçi sakalıyla cool bir şekilde görmüştük. Avatar takımımızın karşılaştığı ilk toprak bükücüydü. Bumi ile Aang'in dostluğunu ayrı tutuyorum tabi. Haru seride ön planda olmamasına rağmen bence değerli bir toprak bükücüydü. Köyü Ateş Ulusu tarafından işgal altındayken toprak bükmesi yasaklanmıştı. Yasağa rağmen bükme yeteneklerini kullanıp Ateş Ulusu tarafından hapsedilmişti. Hapsedilmek de onu durdurmaya yetmemiş ve hapishanedeki diğer mahkumlarla isyan başlatılmasına yardım etmişti. sekiz numara ise The Border. Bu karakter listedeki sıralamasını öğrense çok sinirlenecek bir karakter ama listedeki diğer bükücülerin ne kadar güçlü olduğunu anlamalı. <laughs> Bununla birlikte bu karakter Dünya Rumble Six'te ikinci, Toph yarışa girmeden önce rakiplerinin her birini teker teker mahvediyordu. Kendi başına koca bir kayayı bile kaldırabiliyordu ve tam bir SmackDown karakteri gibiydi. Kendisinden üçüncü tekil şahısla bahsediyordu ve histerik kahkahalara sahipti. Kısacası farklı bir personaya sahipti. yedi numara ise Xing Fu ve Master Yu. Bu karakterleri en son Toph tarafından metal bir kutuya kilitlenmiş şekilde bırakmıştık.
Listenin yedi numarasına koyma nedenim ise tarihin en büyük Earthbender'ını yakalamakla görevlendirildiler ve neredeyse başarılı oldular. Toph'un yeni bir bükme stili icat edebileceğini hesap edemeyecekleri için avcıyken av durumuna düştüler. altı numara ise Long Feng ve Dai Lin ajanları. Long Feng, Ba Sing Se'deki her şeyi yöneten, yönlendiren asıl karakterdi. Tam bir şark kurnazıydı. Team Avatar için cidden dikkate değer bir rakipti. Çünkü sezonun ilk yarısında hayatlarını sefil hale getirmiş, Ateş Ulusu'yla olan savaşı sona erdirmek için verdikleri çabaları sabote ediyordu. Serideki üzücü olaylardan biri olan Jet'i de öldürmüştü. Taht oyunlarını iyi oynayan kurnaz, zeki ve manipülatif bir karakterdi. Ta ki kendi oyununda Azula'ya yenilip Ba Sing Se'yi ve Dai Li ajanlarını Ateş Ulusu'na kaptırasıya kadar. O kaybettiği sahne gerçekten harika bir sahneydi. Long Feng dizlerinin üstüne çöküyordu. Azula tahta oturuyordu ve Long Feng diyordu ki beni kendi oyunumda yendin diyordu. Yani tebrik ediyordu. Azula da şey diyordu, kendine yüklenme, zaten hiçbir zaman iyi bir oyuncu olmamıştın. beş numara ise Badger Moles. Avatar'ın benzersiz güzel özelliklerinden biri de serideki hayvanların iki hayvanın ortak özellikleriyle birleşmesinden oluşması. Aslan kaplumbağası ve ornitorenk ayısı gibi. Bununla birlikte bu melez hayvanlardan biri ilk toprak bükücüdür. Bu canlılarla ilgili tek bir şikayetim var. Seride çok az gözükmeleri. Appa ve Momo cidden harika tatlı evcil hayvanlardı. Keşke Toph'un da bir evcil hayvan olsaydı. dört numara ise serimizin başrolü olan Aang. Aang zaten avatar olduğu için tüm elementleri harika bir şekilde kullanabiliyordu. Ama seride gerçekten toprak bükme konusunda güçlü ve ince olabileceğini gösterdiği birkaç önemli an vardı. Aang'i listenin bu sırasına koyma nedenim ise hocasının Toph olması ve reenkarne olması. Arkadaşlar şimdi ilk üçe geçeceğiz. İlk üçte benim gerçekten vicdanım rahat olmadı. Çünkü hangi karakteri nereye koyacağımı tam bilemedim. Ama şu an sanırım vicdanım rahat gibi. üç numara serinin en deli ve en eğlenceli karakterlerinden olan Kral Bumi. Tam yüz on iki yaşında ve hala eski bir M M A dövüşçüsü gibi gözüküyor. Çoğu genç bükücüyü çok rahat bir şekilde yener ve Aang'le olan hikayeleri beni nedense çok duygulandırıyor. iki numara ise Kyoshi. Kyoshi benim avatarlar arasında en sevdiğim avatar. Gerçekten güçlü, cool bir kadın. Kara parçasını tek başına ayırabilecek kadar güçlü bir toprak bükücü. İleride inşallah kendisini bir spin-off'ta doya doya izleriz. Arkadaşlar bir numaraya geldik. Bir numaranın kim olduğu zaten gayet açık. Kör haydutumuz Toph. Kendisinin yeri bende çok ayrı. Cidden hiçbir animasyonda daha önce engelli bir karakter görmemiştik. Ve kendi ayakları üstünde duran, güçlü, arkadaşları için her şeyi yapabilecek biri. Metal bükmeyi icat etmiş, başka birisinin yalan söyleyip söyleyemediğini anlayabiliyor ve Korra'da en son gördüğümüzde X-Men'den bildiğimiz Profesör X'in Cerebro'su gibi diğer kişilerin konumuna da erişebildiğini öğrenmiştik. Ve bence seride bir avatarı yenebilecek Nadir bükücülerden bir tanesi. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Sizin en sevdiğiniz on güçlü toprak bükücüyü aşağı yorum olarak atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum.